Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ve Hunger Games oynayacağım. İlk olarak kayıt olayım ben de. Slash. Bu arada kayıt olmayı öğreteyim. Buraya register, slash register yazıyorsunuz. Burada istediğiniz gibi bir şey yazıyorsunuz, saçma bir şey. Sonra buradan arkadaşlar, şu anda ben misafir olarak sonra şuradan pasaport isteyecek. Pasaport için böyle saçma bir şey yazın. M falan yazıyorum ben. Anlamadım ya. Dur, ne oldu? Arkadaşlar, boş verin onu. Buradan neye geçsek, şuna gelelim. Şuna gelelim. Tamamdır. Kimse yok daha ya. Arkadaşlar bana temin neden olmadı anlamadım. Kaç kişi varmış? Bir daha bir kişi girmiş. Epe. Bakalım. VIP katıldı oyuna. Ne zaman başlayacak bu oyunda? Arkadaşlar, bu arada nasıl Minecraft'ı yükledim diyorsanız Android Oyun Kulüp'ten indirdim Minecraft. Onlardan videosunu da çekeceğim onu. Arkadaşlar. Şimdi başlamasını şey yapayım. Arkadaşlar. Daha çok video gelmesi için 5 like, 5 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar.
Bana çok sıkıcı geliyor, biliyor musun?
Onun için yani
Pek bana göre değil.
gelirse çok mutlu olurum.
Peşinden koşabilecek.
Videolar sürekli gelebilir yani. Ne zaman geleceği belli değil videonun. Bir gün de arkadaşımla ya Minecraft zengin fakir ya da Minecraft ya da Minecraft Hunger Games veya Creator Ops hilesi olabilir. Ya başlıyor.
Kim ki o?
Ha.
Tanışmak öyle değil mi?
Allah her yer. Aha. Şurası boş.
Sapanca.
Ya. Aha. Aha aldım taş balta aldım.
Neden mermi de saplamışız? Kısa biraz romantik yapayım da yoksa ne yapsan etkilenmeyecek bu kızdan ya.
Koş koş.
2 aymış. Biraz büyük olsam evimden ayrılmazsın dedi.
Allah adamlar demir var.
Çok nefes
Oh. Ama alırım ben onu ya. Alırım ya. Bilmiyorum.
Sormaya hakkım var mı bilmiyorum ama yolda gelirken gördüğünüz çiçekçi. Sen ona bir şey söyledin. Allah her zaman dileğine değil de bazen dilediğine verir dedin.
Evet.
Neden öyle bir şey söyledin?
Bundan
Sanki içimde bir hayal kırıklığı var.
şuradan şey de alayım. Demir balta alayım.
Vermek zorunda değilsin. Ben sadece böyle bu kadar varlık içinde büyümüş birinin hangi dileğinin kabul olmadığını gerçekten çok merak ettim.
Para her şeyi çözer diyorsun yani.
Çözmez mi?
Senin için para bu kadar önemli.
Para değil. Para uğruna kaybettiklerimi anlıyorum.
Şuradan çıkalım şuradan. Allah takıldık şu an.
Bir arkadaşımın babası.
Kaç kaç.
Sırf eve para götüremediği için çocuklarını terk edip gitmişti.
Kaç. Tamamdır, koşalım. Aha.
Oysa çocuklarının tek bir isteği vardı.
Aha orta kaynıyor. Orta orta orta. Şu VIP öldürmek.
Akşamları o sıcacık sofrada yanında olmasıydı.
Kim VIP ölecek?
Bir baklava, bir tas çorba, başını ısıtmaya yeter.
Onu öldüreceğim.
Sevdiklerinin yanında olması da içini ısıtmaya yeter der gibi olaydı.
Gel bakalım sen. Aa, Allah o adam hack. Adam ya da hack değil. Aa, bilmiyorum. Öldüm. Öf. Öldüm. Yani.
Bir baskın yapsak. Bakayım ne işler çeviriyorlar, meraktan çatlayacağım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun videomuz. Biraz kısa oldu biliyorum. Ama yine de işte çektik arkadaşlar. Herkese hoşça kalın.
Ne düşünüyorsun?